Nuran.
Kontrol ede ede gelsin ya.
İshak Bey, buradan çekelim. Bu pano daha güzel. Görüntü anlamında sıkıntı oluyor mu acaba? Ülkemizde 6-9 Haziran tarihleri arasında Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Tabii Kurban Bayramı'yla birlikte hayvan hareketlerinde, sirkülasyonda artışın olduğu bir döneme giriyoruz. Tabii bu yoğunluğa bağlı olarak bakanlığımızca uygulanmakta olan hayvan hastalık ve zararlılarıyla mücadele çalışmalarının sekteye uğramaması, hayvan hastalıklarının yayılmasının engellenmesi ve kontrolsüz hayvan hareketlerinin önlenmesi amacıyla gerek üreticilerimize gerekse de kurbanlarını kesmek suretiyle kurban vazifesini ifa edecek vatandaşlarımıza çok önemli görev ve sorumluluklar düşmekte. Bu anlamda yetkili kurumlar, makamlar tarafından alınan kararlara, tedbirlere uyulması oldukça önem arz eden bir konu. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra öncelikle kurban olarak seçilecek hayvanlarımızda nelere dikkat etmeliyiz? Bu hususu ifade etmek isterim. Öncelikle kurbanımızın malumunuz büyük başlarda 2 yaşını, küçük başlarda ise 1 yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Bununla birlikte kurban olarak seçilecek hayvanımızın muhakkak kimliklendirilmiş, yani küpeli olmasına, bununla birlikte bakanlığımızca belirlenen belgeleri de beraberinde bulundurmalarına dikkat edeceğiz. Tabii belge derken büyükbaş hayvanlarımızda pasaport, küçükbaş hayvanlarımızda ise nakil belgesinin bulunması, bununla birlikte eğer hayvan il dışından ilimize gelmiş ise bu belgelere ilaveten veteriner sağlık raporunun da beraberinde bulundurmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Küpe ve belge önemli çünkü küpeli ve belgeli hayvan sağlık yönünden muayene ve kontrolleri yapılmış ve bakanlığımızın veri tabanına kayıtlı hayvan olması açısından oldukça önemli. Bununla birlikte kurban olarak seçilecek hayvanımızın çok zayıf, gebe veya yeni doğum yapmış hayvan olmamasına, yine vücudunda anormal bir akıntının olmamasına, burun akıntısı, öksürük, İshal gibi semptomların olmamasına dikkat edeceğiz. Yine hayvan varlığımızın devamlılığı, sürdürülebilirliği anlamında mümkün olduğunca erkek hayvanları kurban olarak seçmeliyiz. Bununla birlikte damızlık değeri yüksek olan dişi hayvanları kurban olarak seçmemeye özen göstermeliyiz. Tabii bakanlığımızca Tarım Cebimde uygulaması şu an uygulamada hazırlanmış ve uygulamaya konulmuş durumda. Bu uygulamayı telefonlarımıza indirmek suretiyle kurban olarak keseceğimiz hayvanların tür, ırk, yaş ve cinsiyet bilgilerini sorgulatmak suretiyle kurbanlarımızı güvenle kestirebiliriz. Peki kurbanlarımızı nerede kesebiliriz? Kurbanlık hayvanlarımızı bakanlığımızdan, yani il müdürlüğümüzden izin almış onaylı mezbahanelerimizde, bununla birlikte Kurban Hizmetleri Komisyonu tarafından belirlenmiş yerlerde kestirebiliriz. Tabii hayvanlarımızı keserken kesinlikle cadde, sokak, park gibi kamusal alanlarda kesmemeye dikkat edeceğiz. Bununla birlikte kesim sırasında ortaya çıkan atıkların gelişigüzel etrafa atılmamasına dikkat etmek zorundayız. Vatandaşlarımız bu konuda hassasiyet göstermeli. Çünkü atıklar suretiyle insanlara da bulaşabilen birçok zoonoz hastalığın yayılmasına neden olabiliriz. Bu açıdan gerek çevre kirliliğine gerekse de görüntü kirliliğine sebebiyet vermemeli. Aynı zamanda kurban ibadetini yerine getirirken de dinimiz açısından olumsuz bir görüntüye mahal vermemeliyiz. İl Müdürlüğü olarak da kurban hazırlıkları kapsamında çalışmalarımızı tamamladık. İlimiz merkez ve ilçelerinde her ilçemizde 2 veteriner hekim olmak üzere. Bununla birlikte tabii mezbahanelerde ve hayvan pazarında da çalışan meslektaşlarımız, veteriner hekim arkadaşlarımızla birlikte toplamda 16 veteriner hekimimiz Kurban Bayramı süresince hizmet vereceklerdir. Tabii burada gerek teknik, gerek hijyenik, gerekse de hayvan sağlığı noktasında hizmet vereceğiz. Kurbanlık hayvan açısından da ilimizde herhangi bir sıkıntımız, problemimiz yok. Yeteri miktarda bir stoğumuz söz konusu. Bugün itibariyle ilimizden kurbanlık amacıyla çevre illere, İstanbul, Bursa, Mersin gibi iller ağırlıklı olmak üzere toplamda 30 bin civarında bir hayvanımızı kurbanlık amacıyla sevk işlemini gerçekleştirdik. Tabii Kurban Bayramı vesilesiyle ilimizden şu an için kurbanlık amacıyla kesilmek üzere diğer illere yaklaşık olarak bugün itibariyle 30 bin civarında bir hayvanımızı sevk ettik. Bunun 12 bini büyükbaş, 18 bini de küçükbaştan oluşmakta. Tabii Kurban Bayramı sonu itibariyle bu rakamın 50 bini geçmesini bekliyoruz. Bu rakamlar üzerinden baktığımızda ilimize yaklaşık olarak 3 milyar TL'lik bir girdi olmasını Bekliyoruz.
Muş Merkez Murat Gören Köyü'nde işletmemiz. Bizim yaklaşık kapasitemiz 250 baş bulunmaktadır. Biz kurbanlık hazırlıklarımızı Tarım İl Müdürlüğü'nün aracılığıyla aşı kontrolleri ve hayvan sağlığı şube müdürü ile birlikte biz tamamını gerçekleştirdik ve sevke hazır hale getirdik. Biz İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin metropol şehirlerinin tamamına sevkiyat yapıyoruz. <clears throat> Hayvan aralıklarımız 350 kilo ile 750-800 kilo arasında değişmektedir. Her bütçeye uygun biz hayvan besliyoruz kurbanlık döneminde. İnsanların kurbana rahat ulaşabilmesi açısından biz bu kategoriyi oluşturuyoruz. İşimizi seviyoruz, işimizi yapmaya devam ediyoruz. Yani temennimiz gençlerin bu işe yönelmesi ve ülkenin ekonomisine katma değer sağlamalarıdır. Bu nedenle de biz sevkiyatlarımızı bu hafta başlattık. Kurban Bayramı süresince de biz sevkiyatları yapmaya devam edeceğiz. İnşallah biz hayvanlarımızı da bu noktada bitirmiş olacağız. Hayvan aralıklarımız 350 kilo ile 750-800 kilo arasında değiştiği için yaklaşık 100 bin ile 200-250 bin arasında bir değişkenlik göstermektedir. Bunun için de bütçeye uygundur. Hayvanlarımız zaten yaylada beslendikten sonra biz 8-9 ayını burada besiye alıyoruz. Bu nedenle de hayvanlarımız sağlıklı, yaylım malıdır ve insanlar güvenle de tüketebilirler.
Erdal Bey,
Şu yaklaşık 670.
Son bir ayı biz küfteyi kesiyoruz. Teşekkür ediyorlar. İşin lezzet kısmına da biz etkiliyoruz bu noktada. Besimizi hayvan o kazanç.